Selam gamerlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ee, çok önemli bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz bizim iki telifimiz, bir topluluk ihtarımız vardı. İki telifimiz silindi arkadaşlar. Kaç bir hafta falan oldu, silindi. Çok iyi. Topluluk ihtarımızın daha silinmesine bir buçuk ay, iki ay gibi bir süre var. on altı Ekim'de silinecek. Ee, bu arada sesim biraz az gelebilir çünkü e, şu an biraz bağırıyorum biraz ama yine az gelebilir çünkü şu an telefonun mikrofonuyla kayıt oluyorum ve kendi mikrofonumda şu an kayıt almıyorum. Arkadaşlar işte çekiliş bugün olmayacak. Ee, yarın atabilirim çekilişi. Ama bir gelişme olursa ben yine bugün atmaya çalışacağım arkadaşlar. Mesela diyelim on beş otuza kadar bir gelişme olmadı. Ee, gelelim. O yediye kadar, yediye mesela diyelim saat on beş otuzda olmadı gelişme. Saat beş buçukta oldu diyelim. beş buçukta ben videoyu çekerim. Saat yedide yine yayınlarım arkadaşlar. Yani saat yedide ben yine büyük büyük, büyük bir ihtimalle bir açıklama yaparım yine arkadaşlar. Topluluk kısmından yine bir açıklama saat yedide yaparım arkadaşlar. Ee, şu an yine biraz bağıracağım çünkü az önce video çektim. Sesim çok az çıkıyordu. Biraz mikrofonu yakınlaştırayım kendime. Arkadaşlar bu arada bir hafta sonra falan bir rap şarkısı çıkartabilirim. Çıkartmamı istiyorsanız kesinlikle like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, rap şarkımı fazla beğenmeyebilirsiniz çünkü ilk defa bir şarkı çıkaracağım. Ama sözleri arkadaşlar ben e, bir kısmını söyledim şarkının. Beğendim. İkinci kısmını sözler müzikle fazla uyumlu olmadığı için yaklaşık iki üç haftadır uğraşıyorum ama arkadaşlar ben bu haftaya inşallah tamamlarım şarkımızı. Ee, işte dediğim gibi şarkı da yayınlayacağım arkadaşlar. Bir hafta sonra Brawl Stars rap şarkısı yayınlayacağım. Çok güzel olacağını düşünüyorum ama evet arkadaşlar yani ilk biraz acemiyim. Ben ilk defa bir şarkı çıkartacağım. Klibi falan acemice olabilir, o yüzden kusura bakmayın. Hem klibi çekecek yeterli alanım da yok arkadaşlar. Sadece e, bir, biraz odamda falan işte, belki başka dışarıda falan da çekerim. Yani arkadaşlar e, fazla iyi de bir klip olmayacak dediğim gibi. Yani böyle devam edeceğiz. Bir hafta sonra şarkı çıkarabilirim, belki iki hafta sonra. Ama arkadaşlar şarkı çıkaracağım kesin bu arada, onu diyeyim. Ee, neyse yani dediğim gibi çekiliş bugün olmayacak. Yarın atabilirim çekilişi. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.